İş yap iş. İçeri geç, sandık görüntüsü al.
Nasıl başkanım? İyiyim, iyiyim. Merhaba. Siz iyi misiniz? Merhaba arkadaşlar.
Şeyinizi kullanalım. Önce oyunuzu kullanın. Tabii ki.
Başkanım ben Ee, başkanım bu.
Buyurunuz. Evet. Nazan Hanım, evet, mühür alalım. Mühür alalım. Çok hızlı çıktınız. Alalım.
Kararım kesin.
Nazan Hocam. Buradayım hocam.
Hocam, hocam buradayım.
İnşallah hayırlı olur hepimize. Şehrimize, ülkemize.
Evet.
Hayırlı olsun hocam.
Çok kararsız Lütfü Başkanım.
Kimliği? Muhammed Hazan.
Bir dakika. Evet. Hayırlı olsun başkanım.
Eyvallah. Maşallah. Arkadaş derleyip toparlıyoruz arkadaşlar.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Başkanım buraya, başkanım buraya.
Başkanım buradayız.
Başkanım. Buraya. Başkanım.
Tamam mıyız?
Başkan bu tarafa doğru. Teşekkür ediyoruz başkanım.
Hadi.
Nazan Hanım. İmzanızı alacağım. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam.
Sayın Hocam.
Başkanım. Başkanım buraya.
Valla adam bir şey çok...
Pardon al hocam kağıdı.
Görüşürüz.
Yeniden teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kolay gelsin.
Bugün hem büyükşehir hem ilçe hem de muhtarlık seçimleri var. Tabii ki meclis üyesi ve aza seçimleri vardı. Oyumuzu kullandık. Çıktık eşimle çocuklarımızla birlikte. İnşallah demokrasimiz için, Hatay ve Türkiye'deki insanlarımız için hayırlı sonuçlara vesile olur. Hak eden insanların kazandığı ve hakkaniyet ölçüsünde yönetildiği şehirler olur diyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.